Px eksi 1 polinomunun katsayılar toplamı 36'ymış. Katsayılar toplamı dediği için x yerine 1 yazıyoruz. P0 eşitmiş 36'ya. Px artı 3 polinomunun x artı 2 ile bölümünden kalanı soruyor bize. Burayı sıfırlayacağız. Bunun için x'e eksi 2 veriyoruz. Yerine yazıyoruz. P1 eşitmiş kalan x'e. Px polinomunun x eksi 2, x eksi 3 ve x artı 1 ile bölümünden kalan 12'ymiş. Baş katsayısını bilmediğimiz için yerine a yazıyoruz. Px'i 36 bulmuştuk. X yerlerine 0 yazıyoruz. Eksi 2 çarpı eksi 3 artı 6 çarpı 1 artı 12 eşitmiş 36'ya. 12'yi karşıya atıyoruz. Eşitmiş 24'e. 6 ile 1'i çarparsak 6. 6 ile a'yı çarparsak 6a eşitmiş 24'e. A eşittir 4'e. Bizden P1'i istiyor. A'yı 4 bulmuştuk. X yerine 1 yazıyoruz. Artı 12 eşitmiş 36'ya. 1'den 2 çıkarsa eksi 1. 1'den 3 çıkarsa eksi 2. 1 artı 1 2. Artı 12 eşitmiş 36'ya. Eksi 2 artı 2'yi götürür. Eksi 1 çarpı 4 eksi 4 artı 12 eşitmiş 36'ya. 12'yi karşıya atıyoruz. Eksi 4 eşitmiş 24'e. Eksi 4'ü karşıya atıyoruz. 20.